Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanlığı'ndan bir heyet, İl Başkan Yardımcısı İmat Muhammed Başkanlığı'nda Türkmeneli Partisi'ni ziyaret etti. Heyet, 31 yıldır Türkmen mücadelesine emek veren Türkmeneli Partisi'nin kuruluş yıl dönümünü kutladı. Ziyarette taraflar bölgedeki son siyasi gelişmeleri ve Türkmen halkının karşılaştığı güncel sorunları ele aldı.
Irak Türkmen Cephesi İl Başkanı'ndan bir heyet Türkmeneli Partisi'ne ziyarette bulduk. İlk önce tebrik ettik özlerine kuruluş münasebetiyle. İkinci bizim siyasetimiz Irak Türkmen Cephesi'nde her zaman Türkmen partilerini birlik, beraberlik ve her zaman ziyaretlerimiz bunlardan devam. Hatta her zaman gelecek günlerde sözlerimiz ve kararlarımız bir şekilde inşallah alınsın Türkmen milletinin faydasında. Biz tebrik ederiz özlerinin kuruluş münasebetiyle. Allah'tan dileriz her zaman inşallah başarılı özleri için.
Türkmeneli Partisi Siyasi Büro üyesi Erşat Avcı ziyaretten ötürü teşekkür etti.
Irak Türkmen Cephesi'nin Kerkük İl Başkanlığı'ndan bir heyet partimizi ziyaret etti. Ziyaretin hedefi partimizin 31. kuruluş yıl dönümünü kutlama ziyaretinde bulundular. Kendilerine teşekkür ederiz. Tabii ki bilirsiniz partiler arasındaki bu özellikle bu dönemde ilişkilerin ve görüşmelerin sıcak olması önemlidir. Çünkü bölgede ciddi bir teğyirat var, ciddi bir değişim var. Mutlaka partiler de bu değişim için hazırlıklı olmaları lazımdı. Biz partiler olarak her zaman dile getirdiğimiz nokta şudur. Milletimizin siyasi ve meşru haklarını dile getirmekte her zaman öncülük kazanmışsak, bugün ise bölgedeki değişimlerle alakalı mutlaka Türkmen partileri de hazırlıklı olmaları lazımdı.